Arkadaşlar, Türkiye turunun sekiz yüz kırk dokuzuncu günündeyiz.
Merhabalar. Evet, Kestanelik Köyü'ne geldik. Kapıdağ Yarımadası'nda dolaşıyoruz.
Aynen. Aynen. Buradaki yaşayan halka çok teşekkürler.
Evet, çok ilgiliydi hepsi.
Geldiler. Selam verdiler. Suyun yerini gösterdiler. Bu arada toplanıp tuvalet tamir ettiler. Ee, bozukmuş tuvaletleri ama İ M C usulü yapmaları çok hoşumuza gitti. Sonra muhtarla tanıştık. Kalacak yer bulduk. Ee, zaten köylü de istediğiniz yerde kalın, sorun olmaz dediler. kırk hane falanmış köy.
Hı hı.
Ama hepsine teşekkürler.
Evet, size de yukarıdan burayı göstermek istedik. Arkası çok güzel gözüküyor. Köyün yukarıdan bakışı.
Aynen, balık balıkçılıkla geçiniyorlarmış. Ee, ayrıyeten gelirken bir <laughs> amca bizi durdurdu.
Evet. <laughs>
Arkasında bir şey balıkçılık yazıyordu. Mavi beyaz bir duster'ı vardı. Durdurdu bizi, ne yapıyorsunuz buralarda bilmem ne dedi. Sonra dedik, dedi gezgin misiniz? Hani böyle turist misiniz?
Turist misiniz dedi.
Evet dedim, gitti sonra. Ha, tamam dedi, gitti. Bilmiyorum niye.
Öyle.
Evet, öyle değişik olaylarla karşı karşıyayız. Sonra bir neydi o? Mudanya'dan gelirken de şey yaşadık. üç dört tane araba bizi geçti. Sonra ileriden döndüler, o dönüşü yapıp geri gittiler.
Biz de acaba yol kapalı mı falan diye şüphelendik. Hani toprak bir yol, böyle geldiğimiz yolda çok böyle şey bir yol değildi.
Evet, bir tane de askeri araç vardı. Öyle değişik geldi bize.
<laughs>
Bizi mi denetliyorlardı bilmiyorum. Şöyle. Şey... Abdullah abi burada.
Merhaba arkadaşlar.
Selamlar. Evet, Nurullah abi burada. Kendi çok çıkmak istemese de <laughs> ben her seferinde çekiyorum.
Taze YouTuber. Taze YouTuber.
Evet, taze YouTuber. Evet, şöyle de manzara göstereyim. Böyle güzel bir kasaba. Burayı beğendik. Geldiğimiz, ha onu da söyleyelim. Ee, taş neydi? Çakıl taşı mıydı?
Çakıl taş.
Çakıl köyü.
Hı hı.
Çakıl çakıl.
Oradan geçtik.
Çakıl değil mi?
Çakıl.
Çakıl.
Aha, çakıl.
Çakıl köyünden geçtik ve her yer böyle gübre poşetleri, torbaları bilmem ne. Her yer dağ bayır çöptü. Niyeyse anlamadık.
Köyün içinde de define aramışlar.
Üzüldük.
Aynen, köyün içinde kazmışlar ama orada bir tadilat vardı herhalde.
Her yer kazılıydı.
Ona bir şey diyemiyoruz. Ama dağın bayırın çöp olması garip geldi.
Çöp olayında üzüldük yani. Evet.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.